Kaç kaç kaç. Yavaşlık koku veriyor zaten. Tamam. Başka ne var mı? Başka var. Şöyle hop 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 hop. Git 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 git. Hop hop hop. Ha, attım arkadaşlar. Oo, bunu kırabileceğim mi? Kırdım. Tamam. Şu toprakla kıralım. Bence genişletebiliriz. Kaç tane toprağımız oldu? yirmi yedi tane toprağımız oldu. Güzel. Yani şöyle koyalım. Hop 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 hop. Koydum. Buraya da koydum. Tamam. Şimdi buradan e, çit çekeceğim. İşte aldım. Yani çiti zaten fazla fazla yapmışım. Bu kadar fazla yapmama da gerek yokmuş. Şöyle koyuncuklar. E, yemek yiyelim. Büfteğim vardı bir tane. Büfteği yiyeceğim. Şöyle. Am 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 am. Oh vallahi çok güzel ya. Şöyle inekçik inekçik. Gel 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 gel. Şöyle gir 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 şuraya gir. Gir gel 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 gel. Sana yer yaptım bak. Gir. Hadi tamam. Girdi bir tane inekçik. Tamam, burada kal. Ha, şöyle biraz gir. Tamam. Yine ben buraya toprak koyayım da çıkmasın. Bu, bunu da götürelim. Bak diğer inekçik orada bak. Hadi hadi hadi. Şöyle git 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 git. Koş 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 koş. Şunu hemen kıralım hemen. Toprak tamam. Gel. Sen çıkma, sen çıkma. Sen çıkma lan. Sen niye çıktın? Ya bu böyle olmayacak. İp yok mu ip? Ee, ipi nasıl, nasıl yapabilirim? Ee, ip yok galiba. Burada mı? Yok. Ben ip istiyorum. İp. İp. Çıkmadı. Allah Allah. Ee, ben nasıl yapacağım? Ha. Bunlar gösteriliyor. Allah Allah. Tamam. Ee, benim çalışma masam da gitmiş. Çalışma masası yapacağım. Ee, nasıl yapacağım ama şeyim vardı bir sürü. Bundan olur. Şöyle alalım. yirmi iki tane top koydum. Şöyle koyalım buraya. Heh, bu gösteriyor. Şimdi benim ip lazım, ip. İp yazdığımda çıkar mı? Yazmadı. Allah Allah, çıkmıyor. Ee, nasıl bulacağım? İp yapamıyor muyum ben şimdi? Ne, ne bağlayamıyorum galiba. Neyse ya, dışarıda kalsınlar ya. Süs olarak yapmışımdır. Şöyle ama şunu, şunu da koysam güzel olur. Şöyle. Ee, siz biliyor musunuz arkadaşlar, e, ne yapmam lazım ben bunları e, götürmek için? Bak bu ayıcık nasıl gidiyor bak.
Piş, piş. Allah, her tarafım ağrımış ya. Ne oldu bana ya? Anam, ben burada mı uyudum? Ana, ben burada uyumuşum. E nasıl oluyor bu? Tarlanın içinde mi yatılır ya? Arkadaşlar siz hiç tarlanın içinde yattınız mı? Yorumlara yazın. Ben yatmışım bakın. Suyum da gitmiş zaten. Yani bir suyum da yok benim. Şimdi arkadaşlar kömürümü kıracağım. Aa, bakın ne geldi? Altın geldi. Oo, pembe. Ana, bunlar ne? Çok değişik şeyler geliyor. Oley. Şöyle yapalım. Neyimizi istiyoruz? Altınımızı. Aha, chest gelmiş. Bunu atalım. Ee, chest'i nereye koyacağım? Bunu... Of ya, on dakikalık yolu iki saatte geldim. Bu çok yavaş gidiyor motor ya. yirmi beş kilometre saatle gidiyor. Şu köye gideyim de bir arsa alayım. İnşallah şöyle bir tarlam olur ya. Şöyle gidelim. Mahmut var mı şurada? Şöyle dönelim mi? Ha, şurada Mahmut'u gördüm. Anam satılık diyor. İnelim. Mahmut ne yapıyorsun?
Hani iyiyim la, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Bu arsa galiba satılık yazıyor. Satılık mıdır?
Hani evet la, satılık.
Ben alabilir miyim? Benim altmış dört liram var da param yok. Ben fas fakirim çünkü.
Hani tamam, benim de paraya ihtiyacım var, altmış dört liraya alabilirsin.
Tamam Mahmut, altmış dört liranı atıyorum. Şöyle atayım. Al Mahmut, hayrını gör.
Hani teşekkür ederim la, hayırlı olsun.
Sağ ol Mahmut, sağ ol. Evet arkadaşlar, şöyle bir arsa aldım. İnşallah güzel bir ev yapabilirim buraya. Hemen gidelim. Şurada oduncu görmüştüm. Odun alıp ev yapacağım. Odundan ev olsun. Çünkü ben fas fakirim. Şöyle gidelim. Selamun aleyküm oduncu.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ben odun almak istiyorum da sende odun var mı? Param da kalmadı.
Tabi alabilirsin. Paran yoksa sana balta vereyim, arkadan odun topla benim için.
Tamam tamam. Ee, nerede balta?
Şu sandığın içinde.
Tamam, ben alıp şuradan odun toplayacağım. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz görüşürüz.
Abi sana kaç tane odun lazım?
otuz tane olsa yeter.
Tamam tamam, topluyorum. Evet, altı oldu. on oldu. Baya da büyükmüş arkadaşlar ağaçlar ya. Neden olabilir acaba? Yorumlarda yazın. Şöyle toplayalım. on altı, on yedi, yirmi oldu. on tane kaldı. yirmi dört. Şuraya da alalım. Şöyle otuz. Abi topladım.
Tamam tamam getir.
Getiriyorum abi. Şöyle otuz tane ağacını attım.
Tamam, şimdi sandıkta odunlar var ev yapmak için. Onları al ve evini yapmaya başla.
Tamam tamam, hemen alayım şuradan. Şunların hepsini alayım arkadaşlar. İnşallah evimiz güzel olur. Öyle hepsini aldık. Görüşürüz abi.
Görüşürüz görüşürüz.
Şöyle gidelim. Evet arkadaşlar, arsamızı da aldık. Mahmut daha burada. Gider o da. Şimdi ne yapalım? Şu direkleri arkadaşlar bundan yapacağım. Şuradan şunu kırayım şöyle. Şuradan direğini koyalım. Kaç tane yapalım? Şöyle bir iki tane kalsın buraya da. Sınırları belli edelim. Sonra komşumuz kızmasın bize. Bizim yerimize geliyorsun diye. Şöyle satılı da kıralım da artık benim burası. Şöyle bir, iki, üç, dört tane yapacağım ya. O kadar yükseklikte olsun. Yoksa ben çok odunumuz da yok zaten. Şöyle burayı da kıralım. Evet kırdık, hemen şuradan şu blokları alalım arkadaşlar. Meşeyi çok severim. Meşeden yapacağım. Gerçi meşeyi sevmem arkadaşlar. Elması severim de fakirlikten artık ne yapalım. Şurası da tepesi. Şöyle. Şurada bir cam olsun. Şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir köşeyi bitirdim. Şurada bir tane pencere koyacağım. Şuraya da koyayım diyorum. Hemen şurayı da kıralım arkadaşlar. Bu taraf bitti. Şimdi şu giriş kısmını yapalım. Şöyle kıralım burayı da. Arkadaşlar motorum bile yoktu. Arkadaşım sağ olsun bana bir tane motor ödünç etti. Onu da geri vereceğim. Çünkü benim değil arkadaşlar. Tek bu arsa benim. Aa, odunumuz bitti. Merhaba arkadaşlar, ben Fasfakir. Bugün arkadaşlar yanımda Sakar Bebek diye birisi var. Bakın arkadaşlar, donu var sadece. Hoş geldin Sakar Bebek.
Hoş bulduk kaplumbağa.
Aa, bana kaplumbağa diyor ya. Ben Fas fakirim ama arkadaşlar. Yorumlarda belirtin ben neyim?
Ya kaplumbağasın sen kaplumbağa. <laughs>
Burayı Mahmut mu getirdi buraya ya?
Bilmiyorum biz neredeyiz? Ben eve gitmek istiyorum. Beni eve götür ya. Hani eve gidecektik?
Aa, tuzak kurmuş galiba Mahmut. Burada Mahmut var. Mahmut ne yapıyorsun?
Ee, ne ne? Mama ne yapıyorsun lan burada? Ee, ne istiyor bu bizden? Ana blok veriyor bu.
Ana blok veriyor, demir kazma veriyor, silah veriyor. Bakalım şöyle. Aha bak burada taş var.
Ee taş var. Ne yapacağız bu taşı?
E, bu bir tane yetmez ki bize. Kır bakalım.
Evet bakalım. Ee bizim kazmamız nerede?
Aa, kırılmıyor ya. Kazma da yok. Ben o zaman şey kırayım.
Aha bir tane daha çıktı.
Ana bir tane daha nasıl çıkıyor? Şöyle arkadaşlar kıralım.
Bilmiyorum sessiz herhalde o.
Heh, bir tane koyu meşe odununu çevirdim.
Dur ben bende kazma olması lazım.
Tamam.
Dur kazmayı alacağım. <laughs> Bekle.
Kazma mı? Nasıl getirin? Cebinde getirebiliyor musun sen kazmayı?
He bak bende kazma var.
Ha, at bakayım.
Dur atalım. Hemen kırmaya başlayalım.
Allah.
Oo, iki, üç, dört, beş, altı.
Zengin olacağız ya.
Ee, ilk önce şuraya gidelim. Buraya gidelim. Buraya, buraya, buraya.
Orası ne ki? Neter şeyi falan var.
Hadi abi. Kırmızılardan.
Ama bu normal taş diyor. Biz fırında yapmamız lazım.
Ya bizim fırın yapmamıza gerek yok ki.
Ama bu kırık taş şey oluyor.
Gerek yok, gerek yok. Bizde şurada demirden şey var. Bize elmas lazım, elmas.
Ha, elması nasıl yapacağız?
Elmas. Elmas nerede? Ne bileyim ben elmas. Elmas yok ki.
Elması yine taştan lazım.
Yok.
O zaman elmas toplamayalım, biz de karşıya geçeriz ya.
Ya kılıcımız var. Öldürürüz onları ya. Ne olacak?
Ya Sakar bebeğe güveniyorum ya.
Öldürürüz, öldürürüz.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bende patates de var.
Like da atın. Bakın Sakar bebek geldi o kadar sizin için hep.
Patates!
Ana patates çok seviyor arkadaşlar Sakar bebek. Ben de havucu çok seviyorum.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Aa gidelim.
Buraya gideceğim.
Allah gidelim bakalım. Sakar bebeği takip ediyorum. Şöyle patatesimi yiyeyim. Hop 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 hop. Aa.
Patatesi çok severim. Ben patatesi her zaman yanındadır.
Patatesi niye çok seviyorsun ki? Et var, şey var.
Çok. Yok ben eti çok sevmiyorum. Patates çok tatlı, güzel.
Antrikot yiyecektik hani. Antrikota götürmedin bize.
Daha gidemedik ki. Ben niye Olduğunu bilmiyorum onun.
Ha, ben de bilmiyorum ki Nusret diye birisi de varmış yani. Çok güzel et yapıyor diyorlar.
Ne var lan?
Aha, o ne öyle? Ev var burada.
Spoilerlar var burada, dur bir
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hop.
Atladım. Allah!
Düştün mü Sakar bebek? Arkadaşlar Sakar düştü. <laughs> Noob arkadaşlar bu ya, ben pro diyorum da ama noob yani.
Ya yine düştüm ya.
Buradaki pro benim. Allah Allah, nasıl düşüyor arkadaşlar?
He, sen tabi düşmüyorsun değil mi?
Ben düşmem.
Şimdi Allah!
Hop.
He, ne yapacağız burada?
Allah Allah, ne oluyor canım bir. Aa, öldüm. Arkadaşlar ne oldu öyle? Geliyorum Sakar bebek. Alev atıyor lan. Ana, benden büyük. Allah. Geliyorum geliyorum. Allah. Şunları kıralım hemen, kıralım kıralım. Doğmasınlar. Hop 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 hop. Kırıldı. Tamam, kırıyorum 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 Sakar bebek.
Hızlı hızlı.
Tamam, doğmazlar, onları da almamız lazım. Hop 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 hop.
Gel buraya, gel gel gel. Kafana vuracağım, gel buraya, atlayıyorsun.
Allah.
Şöyle gel. Bu bir.
Alev topu atıyor ya. Aa, at var burada.
Bekle, öldürüyorum onları.
Allah Allah Allah, üç canım var. Ha, hepsini düşür. Kırdım kırdım kırdım.
Hı. Öldürdüm onları.
Tamam. İki canım kaldı, iki mi canım? Aa, öldüm.
<laughs> Noob noob noob. <laughs>
Ya nerede, ben senden daha proyum bir kere Sakar bebek.
Ben bunları öldürebiliyorum. Gelin lan yiyorsa bana atın.
Yine bana atıyor, bana atıyor.
Alev topuna vur. Alev, alev topuna yumruk at.
Allah, düştü. Yumruk mu atayım?
Allah evet.
Atayım. Şöyle tekrar duyalım.
Gel gel bak, beni izle, beni izle bak.
Geliyorum. Ana, geri atıyor.
Bak gebertim onu.
He, öldü. Bunların adı ne ki? Aha, bana atıyor. Gel buraya. Hop. Aa, ters etti. Yine yine böyle. Boss mu?
Gel lan. Allah.
Allah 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 Allah. Ben eve girdim, eve girdim. Hop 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 hop.
Allah, ben yine öldüm ya. Of.
Şöyle girdik. Aa, yine öldüm.
Gel buraya. Allah geber lan.
Aha, vuramadı.
Ölmedi.
Aa, yine attı. Sese bakın ya. Nasıl ses çıkarıyor. Hop hop hop. Aa. Kaçıyor bir de.
Git lan buradan.
Hop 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 hop. Şöyle indim. Gelin lan buraya, gelin lan. Şöyle vurdum. Yine öldüm ya. Başka adaya gidelim ya. O adayı hiç sevmedim Sakar bebek ya.
Nereye gidelim? Başka da yok ki.
Abi bir sürü ada var bak.
Aa, buraya gidelim.
Nereye?
Buraya Allah.
Allah.
O zaman
Bunlar bizi hızlıca kır, hızlıca kır. Ben bunları koruyorum seni.
kırıyorum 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 kırıyorum. Hop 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 hop.
Gel lan Yusuf. Hadi. Gel abi gel. Ağzını vurdum. Allah!
Ana düştü sakar bebek ya. Hep düşüyor.
Gel lan.
Bunlar bir ölmedi ya.
At lan Yusuf. At lan. Kafana vuracağım.
Bende otuz tane oldu şu an. Hop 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 hop.
Tamam çekiyorum, yeter yeter.
Tamam tamam. Hangi odaya gidiyoruz? Şu karşıya mı?
Buraya.
Tamam.
He.
Hemen çekelim şöyle hop. Tık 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 tık. Koydum, hemen hızlıca çekiyorum arkadaşlar. Hop.
Başka bir şey yok mu ya?
Çektim şöyle. Güzel.
Akşam oluyor zaten. Burası son yer olsun.
Aa, gece zombiler doğar.
He.
Abo ne yapacağız?
Ağzımıza vuracaklar.
Arkadaşlar bize yardım edin. Biz nasıl şey yapacağız, buradan kurtulacağız?
Aa bu ne?
Ana.
Allah kör oldum. Lan ne oluyor? Aha.
Ben de basayım mı?
Gel gel gel.
Ana.
Gel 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 gel.
Ana nereye geldik biz?
Bu ne lan böyle? Burada ne var? Aa! Zırh veriyor.
Ana hazır verdi, giyelim. Giydim. <laughs> Ana geri geldik.
Bu ne? Burada şey buz aldım ben bir tane.
Ben nasıl geri geldim ha? Ha, aa, anam ne vuruyorsun bana ya?
Hoppa. Aa! Bu buzdan bir şey olmuyor. Kask verdi. Ben daha buz aldım. Başka ne alabiliyoruz?
E, buzu ne yapacağım ki?
Başka başka bir başka bir şey vermiyor.
Buzu buna atarsam ne olur? Böyle koysam bir şey olmadı.
Neyse yeterli ya. Hop ben gidiyorum.
Allah su oldu.
Ben gidiyorum.
Hadi gidelim gidelim. Allah.
Akşam olmuş. Ben eve gidiyorum, uyuyacağım.
Ya korkma bu kadar ya.
Gel gel gel. Gel eve girelim, eve girelim.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Eve girelim ya.
Allah. Lan cam, camları yapmadın mı?
Allah.
Allah geliyor zombi geliyor.
Ne yapacağız?
Gel lan buraya zombi.
Anam tabanca mı çekmiş o?
Gel lan buraya.
Hop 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 hop.
Gel lan gel lan gel lan. Öldürdüm onu.
<laughs> Ulan.